Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz. Oyunun ismini unuttum. Neydi?
Oyunun ismi böyle Kay gibi bir şeydi.
Lan?
Ama bakalım.
Ana.
Kay bir şeydi. Neyse arkadaşlar
Ben şimdi yeni arabamı alıyorum ya.
ben yine arabamı çoktan aldım internetten.
Arkadaşlar,
<laughs>
sen alacağın arabayı alacağım bu arada ben.
Ben 70 binlik aldım.
Hop şunu sür dedim. Benim alacağım araba bu.
Benden aynı lan.
Abi ben bunun rengini değiştireceğim.
Ben şu an siyah.
Ben de. Yani ben bunu siyah yapacağım. Ana param yok. Biraz sürüp geliyorum ben. Kaç basıyor ya? Sen biliyor musun? Kaç basıyor? Dur ben şimdi bunun rengini değiştiriyorum. Siyahı seçtim. Artık benim arabam siyah. Bakayım lan, Camaro mu seninki? Bakayım. Kötüymüş la. Diğer rengi nasıl? Hangi renkte? Sarı daha çok yakışıklı. Devam edin araba. Ev mi alsam lan ben? Ev mi alsam ben?
Ama senin gelsin
Aynen ya. Alsam.
biliyorum.
Ben araba almayı düşünüyorum ya yine. Ama bu seferki alacağım araba 45 bin liralık olsun.
Ben bu sefer 60 binlik alacağım.
Ben 45 binlik. Gel dolaşak gel. Öyle daha çok para oluyor.
Lan
Heh.
Roblox'taki mobizen oluyor ya gerçekten onu bedeni yapmaya
Basla gazı.
Bekle.
Araba
Üf, Ferrari geçti sarı. Senden de geçti mi lan o Ferrari? Gel hadi.
Geliyor. Gelemez. Yoksa birileri geliyor. Ne diyor?
Oğlum ben döndüm lan oradan. Dümdüz gitmedim.
Evet ya.
Dur karşılaşacağız.
Evet.
Dönme sakın. Karşılaşacağız dur.
Arabanın ışığını yaktım.
Bak dur orada.
Arabanın ışığını yaktım ben orada bekliyorum.
Dur dur. Nasıl yaktın lan?
Işığı var ya yanında.
Korna var. Ulan yaktım. Ama yanımdasın. Aa yaktım ben de. Oğlum içten görmesi kötü lan arabayı.
Ne?
Arabayı sakın içten görmeye çalışma, çok kötü görünüyor.
Arabanın kötü görünüyor değil mi?
Aa kaza yaptım. Oha. Ağacı çarptım. Oradan ben döndüm, sen bana çarptın.
Yok, ucundan çarptım ben.
Buradasın, yalan çarptın. Yarışa katılacağım lan ben.
Tamam sen istiyorum, ben katılıyorum. Yarış katılıyor, katılıyor. Oo.
Ne oldu?
Abi bak burada bir şey var. Böyle bir oynanan araba var. Bunu şey yapabilirsin, böyle alabilirsin. Böyle ama parçalara girmen gerek. 12 tane parça. Ön, boş, iki, sola, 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 bayağı bir şey. Bak yukarıdan bakıyorum ya, benim arabam hiç gözükmüyor, biliyor musun?
Benimki de.
Hayır, o aynı benim gibi, biliyor musun benim arabam?
Benimki de oğlum. Ne fark var?
Virajı da gibi. Arabam yok. Şaka maka arabam yok.
Ben dağa çıkıyorum şu an.
Ne daha yok.
Oha şu an var ya ben bir hızlandım. Önüme çıkan var ya ölür şu an.
Evet.
Senin delisi.
Sen parçalara ayrılırsın. O kadar hızlıyım şu an. Arabanın yapamayacağı hızdayım.
Ha?
150.
Şaka.
Kulluk yerdeyim lan. <laughs> Oha.
Şaka bu şaka.
Önüme çıkmasın oğlum kimse.
Şaka. Şaka yapıyorsun değil mi?
Kaza bile yapsam oğlum. Şu an var ya ben taklalar atarak uçarım.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo niye yapayım oğlum?
Benim araba zor 24 yapıyor lan.
Uçuyorum şu an var ya, bir de yokuştan iniyor mu? Fena para kazanıyorum bir de. 580 580 para alıyorum.
Oğlum senin arabada tabela var, benim arabada daha tabela yok. Ve senin araba benim arabadan daha iyi.
Kaza yapacağım. Uçarım şuradan. Allah uçamadım lan. Kaza yaptım, araba bozuldu. Gitmiyor. Kaza yapınca araba bozuldu gidiyor. Bas şimdi gaza. Ama yanından girdim lan. Var ya Mehmet, şu an ben ayrı dünyalardayım.
Nasıl ya, bir şey var mı?
Başka yerlere gittim lan.
Ne diyorsun sen, nasıl buldun orayı nerede?
<laughs> Daha yeni şehre giriyorum var ya, 2 saattir geziyorum geziyorum, daha yeni şehre giriyorum. Sen yine garajın oraya gelsene ya.
Oo Kaan abi.
Hı.
Ben Tesla alacağım, sana söyleyeyim mi?
Tamam.
Ben Tesla alacağım, sana söyleyeyim mi?
Allah.
Söyle. Ben Tesla alacağım abi.
Hı.
Ben de şu Tesla alacağım.
Tamam.
157 basıyor çok güzel lan araba.
İyi.
Nasıl bulursan
Bir dakika, benim alacağım araba ne kadardı lan? 45.000. Ve benim daha 25.000'im var.
Benim 48 bin. Hadi.
Kardeşim. Şşt. Mehmet. Sen ev al. İkimiz de o evde kalalım.
Kaç
100 bine. En az yani.
Oğlum ben Tesla alacaktım ya. Neyse. Bak senin yanına
Tamam lan, tamam sen Tesla al.
Tesla daha pahalı biliyor musun evden? Tesla'lar araba evden pahalı. Çok pahalı biliyor musun?
Zaten gerçek hayatta da öyle ki.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben bir yemek molası verdik de ben bitirdim hemen. Onlar birazcık uğraşıyordu.
Şuradan çarpı. Arabamı hemen alayım. 5000 lira biriktirecektim.
<clears throat> Evet. Hemen hangisini sürsem ki? Ya dediğim lafa bak. 5 tane arabam var, diyorum ki hangisini sürsem.
Benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ama acaba hangisini sürsem? Şunu süreceğim.
Ben Camaro sürmek istiyorum.
Hangisini lan bakayım. Lexus süreceğim.
İki yarış yapabiliyorum.
Lan. Neredesin?
Gördüm
Ben de.
Ben de geldim sana.
<coughs>
Gördün mü?
Çarptım beni. <coughs>
Bizim
Yarışları bulak, gel beni takip et. Gel beni takip et. Yanlış yere gidiyorum galiba. Yani beni görüyorsun değil mi?
Evet, takip ediyorum.
Hoppa. Oğlum yarış yeri nerede?
Yok yani. Belki olursa yakındaki yarışı da var. Sen var mı?
Var. Ben bir kere yanlışlıkla yarış yerine girdim. Aa, buldum. Burada vallahi bak lan bak. Bak. Sokak yarışı.
Oğlum ben görmedim lan seni sokakta. Bir kere gördüm biliyor musun ben?
E gel gidek. İkimiz yarışak mı?
Geldim.
Hoş gelmedin. Ben başlamadım.
Bir kere gelmiştim.
Hadi başlamıyor.
Belki ben de geliyorum. Neredesin
Böyle de başlamıyor. <clears throat> Niye başlamıyor? Aman boş ver.
Benim
Hızını geliyor. Hoppa. Benim 45 bine ihtiyacım vardı.
Benim
Ben bayağı bir hızlı gideceğim.
Benim 45 milyon, benim 45 milyon 50 milyon var.
Benim 45 bin var.
Aslında
Ben Tesla alıyorum la galiba. Ben Tesla, yani Lamborghini'nin Jeep halini alıyor olabilirim.
neden? Tesla mı?
Veya Tesla alıyor olabilirim.
Ben
Çünkü Tesla'ya çok benziyor benimki.
bak ben Tesla alıyorum. Kanka ben Tesla araba çıktı lan Mercedes çıktı. Bilmiyorum. Hı. Ben Tesla alıyorum. Mercedes
Ben yine bayağı bir hızlı gidiyorum. <clears throat>
BMW, BMW, BMW.
Evet, tamam.
Tesla alsam daha iyi. Kanka bir de Tesla mı alayım? Lamborghini alayım, Mercedes mi alayım?
Mercedes oğlum. Tesla çok kötü görünüyor hem.
Tesla zaten yavaş çalışıyor Mercedes'ten bence.
Bence Mercedes al ya.
Ama daha
Ben araba alıyorum.
benim arabam
Araba dediğim Jeep araba.
araba alıyorum.
Escape, Collect Escape gibi diye bir araba.
Kaan abi bak ben şu arabayı alacağım.
Beyaz araba.
Kaan abi bak bu araba Tesla'dan hızlı ha. Tesla'dan daha hızlı.
Bakayım bu araba kaç basıyor? Benim arabam 127 basıyor yeni aldığım.
Abi
<clears throat>
sen ne araba alıyorsun?
Tesla kaç basıyor lan?
100, 157.
Oo, benimkinden hızlıymış lan yeni aldığımda. 127 benimki.
Biliyor musun Mercedes daha hızlı. Hem de daha ucuz. Bir de bu Tesla'dan pahalı. Mercedes'le aynı Tesla'dan iyi. Tesla'dan iyi.
Dur şimdi ya, seni buluyorum, bulacağım da.
Ben Mercedes'in yeni alıyorum zaten.
Yarış bölümünü bulamıyorum işte. Mehmet bence git Mercedes al.
Aslında ama biliyor musun Mercedes'te ilk önce araba var. Ama Mercedes'ten daha iyi.
Görünümü nasıl?
Çok iyi bak.
Buna. <clears throat>
Ben bu araba pahalı olacak. Belki bir araba biliyor musun?
Ne kadar para ki o?
Lamborghini. Lamborghini 135 bin.
Oha.
Lamborghini mi?
Sevgilim var. Sevgilim var.
Dur bir ben. Oha. <laughs>
Arkadaşlar videoda
Evet arkadaşlar, daha demin videoyu durdurduk. Kardeşim. <laughs>
onun kardeşi yani.
Evet. Evet, şimdi ben en son araba fiyatlarına bakacaktım, yeni alacağım arabaya.
Ben yine alacağım arabayı seçtim Tesla'dan.
Camaro almıştın değil mi? Ben de onu alacağım. Ben de alacağım onu.
Kaç para?
9000 lira.
Oha,
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
100
Olsun olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.